Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Jim Rohn, yani çok sevdiğim bir girişimci, aynı zamanda bir motivasyonel konuşmacı hakkında onun söylediği birkaç şeyi alıp sonrasında onu böyle patlatarak, büyüterek detaylıca incelediğimiz bir video ile birlikteyiz. Ben Yiğit Ergül, ODTÜ Makine ve Fizik bölümlerinden mezun oldum. Sonrasında da Amerika doktora yapmaya geldim. Şimdilerde de yatırımla ilgili böyle hobi tarzında bir YouTube kanalım var. Burada video yüklüyorum. Jim Rohn abimizin söylediği bir şey var ki gerçekten beni çok derinden etkiledi. Paranızı, maaşınızı aldığınızda 4 parçaya ayırın diyor. Bir tanesi ve en büyük olan tabii ki geçiminizi, yaşamınızı sağlamanız için. Buna %70 diyelim mesela. Sonrasında geri kalan kısmı da 3'e bölebilirsiniz. Bunun birisi charity, bağış. Yani sizi iyi bir insan olarak hissettirecek, emeğinizin karşılığını sanki iyilik yapmaya harcadığınızı düşünmenizi sağlayacak şekilde bunu ihtiyacı olanlara ya da işte camiye, kiliseye neyse verebilirsiniz diyor. Bir kısmını aktif yatırımlara, yani gelecekte bir şey vaat edeceğini düşündüğünüz girişimlere aktarın diyor. Yani ne yapacaksınız? Paranızla bir şey alacaksınız, sonrasında onu geliştirip daha iyi bir şey haline getirip satacaksınız gibi düşünebiliriz. Mesela bir tane araba aldık, bozuktu, bir yerlerini tamir ettik, sattık. Ya da bir bilgisayar aldık, ekranı bozuktu, telefon aldık, ekranını tamir ettik, sattık gibi düşünebilirsiniz. Aktif bir şekilde uğraşmanızı gerektirecek ama sermaye de gerektirecek şeylerle birleştirdiğinizde bir şekilde para kazanabiliyorsanız buna aktif bir yatırım diyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz diyor. Bir de pasif yatırım yaparsınız diyor. Bu da şu an yaptığımız Bitcoin olsun, borsalar olsun, altın bile olabilir. Bu tarz paranızı koyduktan sonra ek olarak bir şey yapmanıza gerek olmayacak şekilde yatırımlarınız buradan da pasif bir şekilde gelir elde edebiliyorsunuz. Bu konsepte benim en çok ilgimi çeken kısım tabii ki de aktif yatırımcılık. Çünkü burada paranızı çok daha büyük mertebelere katlayabiliyorsunuz. Yatırımda bunu yapmak mümkün olabilirken çok ama çok zor ve daha çok kumara yönelik bir hal alıyor. Ama aktif yatırımlarda biraz aslında paranızı şirketlere ya da işte Bitcoin'e değil de kendinize yatırıyormuşsunuz gibi hissediyorum. Çünkü kendi bildiğiniz şeyleri uygulayarak bu paraya katma değer katıyorsunuz ve o ürünü daha pahalıya satıyorsunuz. Ya da bir girişim olsun bu. Mesela diyelim ki bir ürün tasarlayıp onun üretimine başlayıp sonrasında satmak istiyoruz. Bunun işte üretim teknolojileri kısmında neler var neler yok bilemiyorum. 3 boyutlu yazıcı alabilirsiniz mesela. Ben öyle yaptım.
Bir tasarım yaparsın, 3 boyutlu yazıcıyla basit halini üretirsin, sonra satmaya başlarsın. Belki 3 boyutlu yazıcıdan çıkarttığın haliyle karlı olur. Belki bu şekilde karlı olmaz ama çok fazla insanın seveceği bir şeydir. İleride plastik enjeksiyonla üretimini yapar satarsın. Ya da örgü alırsın, örgü yapmayı seviyorsundur, onu satarsın. Bunlara yatırdığınız paralar bu aktif yatırımın içinde değerlendiriliyor. Peki benim bu alanda yaptığım yatırımlarım neler? Öncelikle tabii ki de 3 boyutlu yazıcım. Ben bir makine mühendisiyim. 3 boyutlu yazıcılarla ilgili çalıştım geçmişimde ve şu anda da projem biraz 3 boyutlu yazıcılarla ilgili. Bu teknolojiyi seviyorum. İleride de güzel şeyler başarılabileceğini düşünüyorum bu teknolojide. Bu teknolojiye yatırım yapmak beni mutlu ediyor. 3 boyutlu yazıcıyla neler yaptım? İşte hazır oyuncaklar falan üretilebilir. Bunlar satılabilir. Türkiye'de bunların pazarı çok fazla mesela. Ya da kendiniz bir tasarım yapıp bunu satabilirsiniz. Sonuçta makine mühendisiyim. Çizim yapabiliyorum. 3 boyutlu çizimler yapıp bunları insanların işine yarayacak bir şekilde tasarlayıp satabilirim mesela. Bu da bir seçenek. Tasarımlarınızı doğrudan satabiliyorsunuz. Bir de böyle bir şey çıktı. Yani hiç 3 boyutlu yazıcınız olmasa da bir tasarım yapıp internet yükleyip bunları insanlara satabiliyorsunuz. Sonrasında neler yapıyorum? İşte yani video çekim işleri için mesela YouTube şu anda tabii hobi tarzında benim için ama gelecekte kim bilir belki güzel şeyler başarılabilir. Bunun için yavaş yavaş ekipman alımı yapıyorum. İşte mikrofon alımı yaptım. Işık seti aldım. Sonrasında tripodum var. Tripodumu daha da geliştireyim dedim. Flow 2 Pro denen gimbal'ını aldım. Gimbal'ın da içinde motorları var. Yer çekimine göre falan ayar yapabiliyor. Titreşimini azaltabiliyor. Pasif yatırım yaptığım kadar olmasa da biraz bütçe ayırmaya çalışıyorum. Hani bu Jim Rohn abimizin bir bildiği vardır, onun yolundan gidelim diye de bunu yapıyorum. Çünkü bu şekilde biraz da girişimcilik ruhunu ufak ufak hareketlendirdiğimi düşünüyorum. Peki şimdi asıl soruya gelelim. Bu fikirle siz neler yapacaksınız? Paranın ne kadar yüzdesi nereye ayıracağını size kalmış. Ne kadar geliriniz olduğuna göre de bu değişir. Harcamalarınızın %70'i giderlerinize gitmiyordur belki de. %50'si gidiyordur ya da belki de %90'ı gidiyordur. Ama öyle ya da böyle bu parayı ne şekilde nereye yönlendirelim ki bize daha iyi getiri getirsin diye bir düşünelim. Siz eğer bir alanda öbür insanlardan daha fazla şey biliyorsanız bu alana bu aktif getiri getirmesi için yatırım yapmanız daha mantıklı olacaktır. Ya da çevrenizde böyle bir şeye ilgili, bir şeye alakalı, bir şeyleri bilen ama hobi alanında tutan bir arkadaşınız varsa ondan bir şeyler öğrenip benim bunu gelire çevirme isteğim var. Bundan bir gelir kazanç elde etme isteğim var. Bunu bana anlatır mısın? Bana öğretir misin? Ya da birlikte bu işe girelim mi? Tarzında ufak ufak biriktirip sonrasında bir üretim malzemesi alınabilir, atölye açılabilir, dükkan açılabilir. Böyle ufak tefek şeyleri düşünelim ve neler yapabiliriz bu alanda bunu görelim. Riskli tabii ki. Pasif gelirlerin yanında aktif gelirler çok daha riskli bence. Çünkü Hem kazanç oranı yüksek hem de riskli. Acı tatlı yani. Ne oluyor? Paranızı bir şeye yatırıyorsunuz. Hiç gelir kazanamıyorsunuz. Tamamen boşa gitti o yatırım. Sıfırlandı yani. Pasif gelirde bu genelde olmaz. Borsaya yatırdığın para eğer kaldıraçlı işlem yapmıyorsan likide olmaz. Tamamen yok olmaz. İşte %10 azalır, %30 azalır, %70 azalır ama sıfırlanmaz mesela kolay kolay. Böyle olduğundan dolayı aktif gelirler biraz daha tehlikeli ama getirisi de bir o kadar çok ve tatlı. Ve bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım dostlarım. Jim Rohn abimizin seminerlerini Türkçe ya da İngilizce olarak dinlemenizi çok ama çok tavsiye ediyorum. Onun bir de öğrencisi var, Brian Tracy, onu da çok severim. Bu iki abimizi dinleyerek böyle keyifleniyorum bazen, diyorum herhalde başaracağız, bir şeyler olacak gelecekte ama olmayabilir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, kanala abone olmayı unutmayın. Bir like, bir yorum da her zaman için süper olur.